Sahbihi ecmaîn. Aziz dinin muhterem mensupları, sevgili kardeşlerim, bulunduğumuz Bahçetür Resul, yani Peygamberimizin bahçesi. Ayrıca Fatıma Zehra annemizin de hemen evi buraya daha yakın Ravza'ya göre ve burada Hasan ve Hüseyin'in oyun oynadığı yer. Burası hurmalık alanı. Burada bir kuyu var. Kurban olduğum. Evet. Binaenaleyh onun için de sevgili dostlar, bulunduğumuz yer bu anlamda önemli. Size inşallah biraz sonra sohbetten sonra telefonumda burada Osmanlı döneminde iki tane fotoğraf göstereceğim. O fotoğrafta da göreceğiniz gibi burada törenler yapılıyor. Burası korunmuştur. Allah'ın takdiri ilahisi halen korunuyor. Yani buraya kürsünü kapamadılar. Kapatabilirlerdi. Kapatmadılar. Kapatmamasının sebebi de şudur. Burası yani Mescid-i Nebevi biraz hava alsın. Evet, üstü açılan yerler var ama buradan da hiç olmazsa bir sirkülasyon olsun diye. Yoksa bu kadar geniş bir alanın hava noktasında sirkülasyon olmazsa insanlar nefessiz bile kalabilir bazı şartlarda. O yönden de yaptığı söyleniyor ama her şeyin bir tabii ki şeyi vardır. Allah'ın bir tavafuki hikmeti vardır. Onun hikmetlerinden bir tanesi de burada Hasan ve Hüseyin oynardı. Burada Hasan ve Hüseyin koşar idi. Ve buradaki o su kuyusu daha sonra bir kıtlık oldu Medine'de. Medine'de kıtlık olduktan sonra çok lezzetli bir su olarak geri düzeldi. Ve hatta dediler ki Mekke'deki Zemzem burada çıkmıştır. O kadar lezzetliydi. Sonra kapatıldı o. Nerede olduğunu tam olarak bilemiyoruz. Ama burada Fahrettin Paşa her hafta burada olduğu sürece Fahrettin Paşa her hafta burada bir tören yapar. Mutlaka bir tören alayı oluşturur. Birisine nişan verilecekse, birisine bir ödül verilecekse, birisi karşılanacaksa Medine'de burada karşılanır. Ve bu anlamda da burası önemli bir yer. Burası özel bir yer. Rabbimize şükürler olsun. Bu mekanda bizi de nasip eyledi. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bütün ümmeti Muhammed'e sevdiklerimize de buralara gelmeyi, buraları görmeyi, buralarda bu havayı teneffüs etmeyi, Peygamberin ve sahabenin ayak izlerini takip etmeyi cümlemize nasip eylesin. Vesselam. El Fatiha.